Metin TV olarak Metin Gazetesi, metingazetesi.com ve Metin TV olarak bugün Sarıçam ilçemizde bulunan DEMİRDÜZEN İnşaat Emlak Ofisi'ni ziyaret ettik. Mustafa Demirdüzen, ticaretle uğraşıyorsunuz. Ticarethanelerimiz bel kemiği ilçemizin. Aynı zamanda da belediye meclis üyesisiniz. Şu anda meclis üyesi olarak mikrofonu size verelim. Sizler de artık Sarıçam'la ilgili, partiyle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Metin abiyi yaklaşık bir 15 senedir tanırım. Allah razı olsun. Metin abi yer yer güzel programlar da beraber yaptık. İyi ki Metin abimiz var. Sarıçam'da milletin sesi oluyor, vatandaşın sesi oluyor. Bugün de bizim ziyaretimize geldi. Sağ olsun. DEMİRDÜZEN İnşaat Emlak Dekorasyon olarak biz de Sarıçam Belediyesi'nin arkasında faaliyet gösteriyoruz. İzliyoruz da Metin abimizi sürekli, bu yapmış olduğu programlardan dolayı da mutluyuz. Sarıçam'a da böyle bir şey ihtiyaçtı. Onun için çok da güzel bir karar, yerinde bir karar. Ben şu an Milliyetçi Hareket Partisi mevcut meclis üyesiyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin neferiyim, askeriyim. Sarıçam'da da çalışmalarımız Sarıçam Belediyesi olarak gayet iyi. Buradan belediye başkanımız da tabii ki bütün gayretlerini gösteriyor. Biz de yanındayız. İnşallah 2023 seçimlerinde de Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde devletimizin arkasındayız. Yine genel seçim olsun, yerel seçim olsun, olan gücümüzde, var olan gücümüzle çalışacağız. 2023 Türkiye için inşallah hayırlı uğurlu olacak. Güzel şeyler olacak. Ne olursa olsun biz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkeye hiç kimse nifak sokamayacak. Bunu biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olarak, bir askeri olarak sonuna kadar partimizin arkasındayız. Bununla alakalı dediğim gibi yani Sarıçam'da da güzel şeyler oluyor. Biz de takipçisiyiz. Bize ulaşıyorlar vatandaşlarımız eksik olan yerleri biz de gerekli yerlere bildirip onların derhal sağ olsun oradaki birim amirlerimiz olsun. Onlar da gerekli şeyleri yapıyorlar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa Metin abi sorun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Sayın Meclis Üyemiz Mustafa Demirdüzen'e. Bizi bugün burada misafir etti kendileri.